Daha düşük devirde daha yüksek hız yapmak için 5. vites dişlisini değiştirmek çoğu kişinin aklında olan bir projedir. Ben bunu deneyimledim. Bunu 3 videoda anlatacağım. Bu ilk videoda şanzıman inmeden 5. vites dişlisi nasıl değiştirilir bunu göreceksiniz. İkinci videoda 43-33 ve 39-34 5. vites dişlisiyle yaptığım test videolarını izleyeceksiniz. Üçüncü videoda ise bu işin matematiğini anlatacağım. Bu videolar böyle bir proje düşünenler için yol gösterici olacak. Şimdi ilk videoyu izleyebilirsiniz. Aracın 5. vites dişlisinin olduğu bölümden, plate'in birleşme noktasından şanzımanından yağ kaçırıyor. Bunu tamir etmeye çalışacağım. Bu arada da 5. vites dişlisini değiştirmek istersek şanzıman inmeden sadece tekeri sökerek nasıl bu dişlileri değiştirebiliriz? Buna dönük de anlatımlarım olacak. Aracın tekerini söküyoruz. Aracı emniyetli bir şekilde takozları alıyoruz. Yani sadece kiriko ile yetinemeyiz. Tamir esnasında araç aşağı düşebilir. Altına birkaç noktadan ben 3 noktadan takoz koydum. Şimdi yağ kaçağının olduğu bölümü göstermeye çalışacağım. Yağ kaçağı 5. vites dişlisi bu bölümde. Onun hemen altında plate var. Plate'ten de şu şekilde şanzıman kulağıyla şu şekilde araca şanzıman bağlanmış oluyor. Plate şu bölüm. Şu kapağı aldıktan sonra şunu da alacağım. Sızıntının olduğu nokta ise tam şurası. Tam şuradan yağ kaçağı söz konusu. Şanzımanın toplam 3 birleşim noktası var. Bir diğer nokta da şurası. Bu bölümde bir yağ kaçağı varsa tam ortası yani şanzımanın inmesi gerekir. Ama 5. vites dişlisinin olduğu bölümden ya da plate'in olduğu bölümden kaçak varsa şanzımanı indirmeden bu bölümü alarak bu kaçağı tamir etmek mümkün. Bunu yapmaya çalışacağım şu an. Yağ kaçağını tespit etmeye çalışırken çıkan noktayı bulmak önemli. Örneğin şu an sanki ortadaki birleşim yerinden de kaçak var gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Bu bölüme yağ şu bölümden, ben daha önce burayı temizledim. Sabunla yağını çıkardım ve şunu tespit ettim. Aslında yağ kaçağı şu birleşim noktasından oluyor. Buradan süzülerek şu noktaya geliyor ve sanki orta birleşim yerinden kaçırıyormuş gibi. Burada damlacıklar oluşuyor ama ben burayı temizlediğimde onu gördüm.
Orta birleşim yerinden değil, plate'in olduğu bölümden yağ kaçağı söz konusu. Kapağın vidalarını aldıktan sonra sızan yağ için aşağıya bir kap koyuyoruz ve bu kapağı buradan alıyoruz. 5. vites dişleri burada. Bu dişlileri de söküp şu bölümü almamız gerekecek. Bu büyük somunları sökmemiz gerekiyor. 30 lokma ile sökülüyor. Daha öncesinde şurada gevşememesi için büzmeler mevcut. Bunları açıyoruz. Daha sonra şurada gördüğümüz şu bölümü de ileri doğru iterek dişlerin kilitlenmesini sağlıyoruz. Şu daha öndeydi. İleri iterek kilitlenmesini sağlıyoruz ve 30 lokma ile büyük de bir kol ayarlayarak bunları gevşetiyoruz. Şu an bunları gevşettim ben. Sökeceğim. Büyük somunu aldıktan sonra şöyle bir pul var burada. Bu pul da şu bölgede 1, 2 ve 3 adet kertik bölüm var. Oralarda ise şu şekilde yay ve şu yuvarlak, artık adı neyse bu malzemeden var. Buradan onları alıyoruz. Toplam 3 yay, 3 tane de bundan var. Ve bunu sağa sola oynatarak, ben biraz önce çıkarttım, çekmek için tekrar koydum yerine. Sağa sola oynatarak şunu alıyoruz. Tek elimle kamerayı tuttuğum için şu an biraz zorlanıyorum. Şu büyük dişliyi alıyoruz. Bu 39 diş. Şurada bulunan da, bunu da sökeceğim. Bu da 34. Normalde Bravo 98 Bravo 1.6 Bravo'da 33-34 dişli vardı. Ben bunu 39-34 olarak burada bir değişiklik yapmıştık. Usta ile birlikte yapmıştık bunu. Bunun da videolarını hazırlıyorum.
Plate'i şuradaki 13 cıvata tutuyor. Bu 13 cıvatayı söküyoruz. Ve şuradan ve şuradan şanzıman kulaklarına bağlı. Burada iki tane saplama vardı. Bu saplamaları aldım. Çekimin başında da göstermiştim bu saplamaları. Şimdi artık bu plate buradan alınabilecek durumda. Bunu alıp temizleyip Dyson silikon süreceğim. Dyson silikon bu kaçırmayı önlemeye dönük oldukça sağlam bir malzeme. Temizlik yaptıktan sonra silikonlayıp tekrar bu plate'i yerine takacağım. Arkasından biraz önce sökmüş olduğum parçaları, dişlileri takacağım ve tamirat tamamlanacak. Gerekli temizliği yaptım ve şimdi silikon sürerek bu kapakları plate'i yerine takacağım. Daha sonra da dış dişileri takıp dış kapağı takacağım. Plate'i yerine oturttum. Şu an dişliler takılacak. Dişler takıldıktan sonra da üst kapak takılacak. Arka tarafa küçük dişliyi, 34 dişliyi takıyoruz. Büyük dişliyi takıyorum. Önce bunları yerine geçiriyoruz. Sonra bu bölümü takıyoruz. Buna biraz tıklamamız gerekiyor. Büyük dişliyi takıyoruz. Daha sonra bu dişliyi takacağız üzerine. Bu dişliyi tam oturtmak için bu şekilde lokma koyarak üzerine hafif hafif tıklıyoruz. Başladım. Bu yaylara gres sürüp yatağına koyacağız.
Bunları da şu görünen yayın üzerine şu şekilde koyacağız. Toplam 3 tane var. Birini yukarıya koydum. Daha sonra her bir parmağımızla üzerlerine biraz bastırarak bunu oturtmaya çalışacağız. Bir taraftan onları bastıracağız. Bir taraftan da şu dişliyi iteceğiz. Bakın ses gelecek. Evet. Ama çıktı geri. Tekrar takacağım. Nasıl takılacağını göstermiş oldum. Tam bu pozisyonda takıyoruz. Biraz önce şu alttaki parçayı takmamışız. Şimdi sağ elim ve sol elim birer tane şunu ve şunu, şunu ve şunu tutuyor. Yukarıda da var aynı parçanın 3 taneydi. Şu işaret parmağımla da onu tutuyorum. Ve bunu bu şekilde yerine pıt diye oturtacağım.
Bak bu ne?
Evet, bu şekilde oturtuyoruz. Ve vidasını takacağız. Sıkma işlemini yaparken dişliyi iterek kilitletme yapacağız. Dur dur. Şimdi şuradan vurarak vidaları kilitletiyoruz. Sıktık biraz önce. 5.
Bu ne? Baba. Bu ne?
5. Vites dişlisini de kapattım. Tam kapatma anında silikon sürdüğümüz için o kısmı çekemedik. Yani bir taraftan yaparken bir taraftan çekemedik. Silikonu tekrar sürerek şu Dyson silikon kapağı yerine koyduk ve saplamalarını sıktık. Silikonun tamamen dışarıya sıkışıp çıkmaması için belli bir noktada yokladım ben, sıktım cıvataları. Biraz bekleyip bir tur daha sıkmayı planlıyorum. Şu anda işlem tamam. Bu kez yağ kaçağı olmayacağını umuyorum. Titiz bir şekilde çalıştım. Temizliğini güzel yaptım ve zaten Dyson silikon çok kaliteli bir silikon. Birçok tamiratta kullanıyorum. Tamiratın üzerinden bir gün geçti. En son şanzımanın altını temizlemiştim. Şu an herhangi bir kaçak yok. Eksilen yağı ekletmek için şu an yağcıya geldim. Şu an tamirat başarılı görünüyor. Herhangi bir sızma, damlama görünmüyor.